Yapma dedim, etme dedim. Feryat ettim, ne söyledim. Üzülürsün oralarda, gitme dedim.
Üzülürsün. Hüzün mevsiminin kahır gecesindeyim yar. Yıkılan hayallerimin enkazı var kalbimde. Bitmeyen yasım var benim senden yadigar. Ateşiyle dağlayan bir acısın gönlümde. Üzülürsün seni anlamaz o soğuk duvarlar. Böyle bir sevda gördün mü sen ömründe? Son arzusu sorulan idam mahkumu gibiyim. İlle de sen derim bedel olsan da canıma. Yokluğunun derinliklerinde vurgun yedim. Kurban olurum ben bir güzel bakışına. Varlığın cennet, yokluğun cehennem dedim. Gidişinle yazık ettin tertemiz aşkımıza.
Bu dünyada tek başıma, beni böyle bir başıma bırakıp da başkasına gitme dedim.
Bilemedim yar, sana ne söylesem bilemedim. Her sabah uyandığımda yanımda sen yoktun. Hasretinden geceleri gözyaşımı silemedim. Yoksa bu kadar çok sevilmekten mi korktun? Senden sonra bir türlü kendime gelemedim. Odamda hala buram buram sen kokuyorsun. Şayet bir gün geri dönmek geçerse içinden, bu aşkın celladı olduğunu bilmelisin. Kalbin acısa da yalnızlığın şiddetinden, anılarını bir kadehe koyup içmelisin. Seninle kovulduk biz aşkın cennetinden, yalnızlığın kör kuyusunda bir esirsin.
Bilemedim, bilemedim. Ne söylesem bilemedim. Hasretinden gözyaşımı silemedim.